Survivor'da bugünkü elenme adayı bakın kim oldu? Yaşanan büyük kavga. Acun Ilıcalı'yı bile kızdıran o anlar. Hangi iki isim birbirine girdi? Bakın Survivor'da bugün kim elenme adayı oldu? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor bu sezona da iddialı başladı. Arkadaşım sen bu sezonu sevdin mi? Ve bu sezon kırmızıları mı yoksa mavi takımı destekliyorsun? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi Survivor reytingleri her sezon alt üst etmişti. Lakin geçtiğimiz yıllar artık biraz biraz reytingleri düşmeye başlayınca Acun Ilıcalı yeni hamleler, yeni kurallar getirdi. Ve çok uzun süredir MasterChef'e gelmeyen, aslında herkesin çok sevdiği, lakin Acun Ilıcalı'nın ikna edemediği All Star isimleri de Survivor'a katılacak. Arkadaşım sen Survivor All Star'a kimlerin gelmesini istersin? Sence eski yarışmacılardan kimler olmalı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bu sezon neredeyse her konsey gerçekten çok hareketli ve bir o kadar da zevkli geçiyor. Daha da çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bugün kimin elenme adayı olduğunu öğrenmek için lütfen yorum kısmındaki sabitlenmiş yoruma bakmayı unutmayın. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma.